Ezik hissettin ha?
Çok rahatsız oldum. O yüzden bak tabak koymadım sana canım.
Çok mu rahatsız oldun? O ko- koymasaydın.
İster otur ister oturma. Ne oluyor? Ne oluyor?
Koymazsan koyma.
Ne oluyor?
Koymazsan koyma.
Ne oluyor?
Koymazsan koyma.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Beni tepeme attırma.
Sen ne o? Amerika'dan mı geldin kızım? Amerika'dan mı geldin?
Gördün mü sabahtan beri sizi izliyorlar.
Ay biz de dalga geçtik onlarla.
Her kuşun eti yenmez. Kavga edeceği insana dikkat edecek.
Biz kahvaltı hazırladık Merve ile beraber. Hazal da yardım etti. Gittim çok güler yüzle, zaten göreceksiniz hani güle güle kıvırık kıvırık. Dedim ki bak sen bize ilk gün böyle yaptığın için eksik tabak koydum, yedi tane koydum. Birden çıldırdı. Bütün böyle hani e, bilemiyorum hınç, bize karşı bir zaten tutum sergiledi. Bütün hepsinin intikamını benden aldı. Delirdi birden, anlamadım ne oldu. Eline ne geçtiyse fırlattı. Ben şok oldum. İnanamadım. Böyle bir tepki olamaz. Kesinlikle olamaz. Çok üzüldüm. Bir bayana yakışmayacak hareketler yaptı. Çok üzüldüm.